Aldı.
Ne vurdu be? Ağzına popun geldi, çalıştığı yere bak.
Oh.
Aldı. Aldı be.
Hadi canım sen de ya.
Helal olsun.
Oh. İşte balığı böyle kandırırlar. İşte balığı böyle kandırırlar. Merhaba arkadaşlar. Gün geçmiyor ki yeni bir merada da yeni balıklar peşinde koşmayalım. Bugün LRF takımlarıyla kıyıdan mikro jigging yapmaya geldik. Hedefimizde tral var, iri istavrit var, galaderma var. Bakayım. Ve çeşitli sürpriz balıklar. Liçe olabilir, kuzu olabilir. Şöyle bir jigle başlıyorum ama 15 gram. Yakın zamanda hemen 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 göster. İlk balığımız geldi. Hem de levrek. Selahattin abi. Vallahi tebrikler.
Bismillah, sefta yaptım.
Aynen, bak bak bak. Çok güzel bir levrek.
Gözümüz aydın.
Ufacık. Dikkat abi ona. Bu ne balığı biliyor musun abi?
Ne oluyor abi?
İspendek, levreğin küçüğü. Jilet gibi keser yanakları. Arkadaşlar bakın. Çok küçük yavru bir levrek. Gördüğünüz gibi benekleri var üzerinde hala. Küçücük benekli bir ispendek. Abi müsaadenle bunu salacağız. Bu daha çok yavru.
Tamam abi, salacağız.
Şu beneklerin güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Küçücük bir doğal levrek. Manavgat'ımızın, Antalya'mızın güzelliği. O zaman atma görevini sana veriyorum. Suya yaklaşıp birazcık ileriye.
Tamam abi. Ben atayım bismillah.
Tamam.
Nerede kalmıştık? Sürpriz balıklar hedefliyoruz demiştik. Hemen o arada Selahattin abi yapıştırdı. Selahattin abi Delimine'nin, Abdü'nün babasıdır. Bu arada kendisi de çocukları kadar iyi bir sporcudur. O zaman ama devam bakalım. Ya gerçi bu arada fazla dalga var. Aslında tam hedeflediğimiz gibi değil hava ama sürpriz. Biraz daha güneş çıkınca daha iyi balıklar geleceğini düşünüyoruz. Bize rast gelsin. İşte bu. Tral, tral. O zaman tralimizi gösterelim. Şöyle tutabiliriz abi bunu ağzının içinden. Heh. Tral balığı arkadaşlar. Hedefimizde bu var. İrili ufaklı inşallah bol bol tutacağız bunları. Abi sen çok yaman balıkçı çıktın ya.
Ben balıkçıyım abi ya.
<laughs> Eyvallah. Hadi bize rast gelsin.
Maşallah maşallah.
Arkadaşlar vibrasyon yemle deneyeceğim. Biraz da buna şans vereceğim. Birazcık, biraz vibrasyon, biraz silikon. Ortaya karışık bir deneme yapacağız. Arkadaşlar vibrasyon yemle kıyıdan avlanırken vibrasyonun sırtında 3 tane aksiyon deliği vardır. Bunlardan orta deliğe takıyorum. Kıyıdan avlanıyorsam her zaman orta deliğe takıyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Onun dışında bunu düz sarım da yapabiliriz. Bu şekilde de harika bir aksiyonu var. Ya da şöyle küçük jerk aksiyonlarıyla ya da tık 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 ya da tık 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 tık. Tamamen bize kalmış. Yani balığın hangi aksiyona vuracağı hiç belli olmuyor. Hepsine vuruyor açıkçası eğer balığın yeme isteği varsa.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Çok güzel bir akbalık. Harika. <laughs> Evet, hadi git bakalım özgürlüğe. Hoşça kal. Hop.
Arkadaşlar denizde verim alamadık maalesef. Biraz dalga yüksekti, ondan olabilir. Gerçi burada da su seviyesi çok yüksek. Şimdi Oymapınar Barajı'na geldik. Burada hedefimiz... Allah.
Aldın mı?
Dibe taktım ya, düşer düşmez. Burada hedefimiz akbalık arkadaşlar. Yöre halkın akbalık dediği. Squalius anatolicus. Tatlı su kefali. Ha, iyi kurtardım.
Hop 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 aldım. Hop aldım.
Sen aldın mı? Süper. Ceyhun abi aldı yine.
Hop. Baksana peşinde kaç tane var.
Oo evet, ha benim yemim bozulmuştu. Şimdi ben de alacağım o zaman.
Hop.
Oo, kurtardı.
Kaçtı.
Dikkat abi.
Kaçtı.
Arkadaşlar galiba balık var. Emareler onu gösteriyor. Benim ikinci atışım. Ben de şimdi bir tane yakalayacağım. Hop! Aldı bıraktı.
Aldın mı?
Abi nasıl vurdu anlatamam var ya.
Güzel vurdu değil mi?
Oo, tak diye koydu vallahi.
Suyun yüksek olması acaba bir avantaj mı?
Ama orada otu almışım. Hadi bismillah. Şimdi alıyorum.
Hop aldım. Hop.
Aldı. Aa, yakaladın, iki kere yakaladın, kaçırdın ha.
Aldı bıraktı.
Acayip balık var.
Hop hop aldım. Evet.
Kapatma abi şu kameranı ya.
Değil mi?
Evet, çek, var işte balık. Oo, güzel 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 güzel.
Evet. Evet evet, gel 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 gel. Bu sefer kaçamazsın. Hadi be, kaçtı.
Kaçtı. Bu sefer kaçamazsın dediği anda dedi ki o sen öyle san. <laughs>
Evet. Çekiyoruz balığımızı. Hop.
Süper. Güzel.
<laughs> Hemen balığı incitmeden geri bırakacağız.
Güzel bir akbalık. Vibrasyon yine Savage Gear 3D Vibe Blade. Uf, neymiş ha.
Evet.
Bu tarz durumlarda tek tek çıkaracaksın. 1, 2.
Aynen.
Bitti.
Aynen.
Çok güzel bir akbalık arkadaşlar. Hadi bismillah. Gayet dayanıklı balıklar bunlar. Ceyhun abi ağır vibrasyonla burnu denesene. Hop aldım.
Aldın mı?
Küçük ama. Buradakiler hep standart bu.
Aynen.
Sen şu ucu bir denesene.
Deneyeceğim.
Sörf yaptırarak çekiyorum. <laughs> Deminkinden bir tık büyük, bir tık şişman. O kadar. Şöyle bir detay al abi. Yemi de göster. Ağzının büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Normal Squalius cephalus olan tatlı su kefalinden daha büyük ağzı bir endemik tür. Hop attım. İngilizcesi Beyşehir Dace diye geçiyor. Beyşehir Gölü'nden geldi buraya. Türkiye'nin her yerinde yok. Hop aldım. Abi ağacın altından kesin geliyor biliyor musun? Hayvan ağacın gölgesine yatmış orada. Küçümencik, küçümencik. Ve arkadaşlar bakın. Üçlü iğneyi komple alıyor. Boyutuna bakmaksızın canavar gibi bir hayvan ya. Çok avcı. Kendi bölgesinde. Kuyruğa kuyruğa. Paytak paytak.
Evet arkadaşlar, 14 gram vibrasyon yemle çok güzel bir akbalık yakaladık. Şimdi bunu tekrar suya iade ediyoruz. Oo, evet. Harika bir balık. Evet, hadi git bakalım özgürlüğüne. Hop.
Tamam.
Arkadaşlar popper'a şans vermeye karar verdim. Sığ merada çok güzel irili ufaklı balıklar var. Çok iriler de var, ufaklar da var. Bakın şimdi popper'ı görünce nasıl çıldıracak balık. Seyret seyret. Bak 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 bak. Of büyüklüğe bak bir tanesinin. Tam senin önünde abi, bak şimdi benim sesini duyar o.
Peşinde.
Evet. Peşinde. Evet.
Peşinde hadi. Hadi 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 nazlama hadi abi.
Çıldırdı.
Abi abi.
Gördünüz mü boyutu? Hayır, önden gidiyor. Gölgeyi falan takip etti galiba. Hep önünden gitti ama çıldırdı, gördün mü popper'ı duyunca?
Gördüm.
Evet geldi geldi geldi. Ah. Evet oğlum hadi. Abi popper'a büyükler kalkıyor biliyor musun? Evet. Hadi oğlum.
Oo, arkadan Popper'ın geldiği çalıştığı yere bak.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Balıklar kuyruğu.
Oh!
Aldı. Aldı be.
Hadi canım sen de ya.
Helal olsun.
Popper'ın keyfi gördünüz mü? <laughs> Göz göre göre.
Çılgınlığa bak ya.
Nasıl yedirdim popper'ı abi?
<laughs> Abi Popper.
Çok keyifli yedirdim be. Arkadaşlar şu boyutun güzelliğine bakın. Of, çok güzelsin sen be. Hem de mikro popper'la gözümüzün önünde vurması inanılmaz keyif yaşattı bize. Harika bir hayvan. Nasıl abi, ağzı görüyor musun?
Evet, çok güzel.
Nasıl durdurdum, pof diye patladı. Çok keyifli ya. Abi yok, ben bu hayvanı hani çok dövüşmüyor diye sevmiyordum. Ama o popper'a vurması için resmen puanını 10 üzerinden 2'den 8'e yükselttim. Harika. Arkadaşlar şimdi bu güzelliği geri salıyoruz. Öpeyim de sana.
Abdü akşama şey yapalım diyordu.
Aa evet de bunlar yer miyiz ya bunları? Yemeyiz ya. Salalım. Abi takip ediyor, ediyor, ediyor. Pof diye bir patlıyor. Bak şimdi bak. Seyret seyret seyret. Bak şimdi bak. Arkasında dibinde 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 bak alacak alacak. Çok
Aldı.
Of! Of!
Helal olsun be.
Ne vurdu be?
Abi
Ya Popper ya Popper.
Ya şunun aksiyonu yetiyor gerçekten ha.
diyorum ya, mücadelesi yok ama o popper'a vuruşu için şu balığa var ya, bitiyorum ya.
Harika.
Nasıl vurduğunu gördüm. Pof.
Aynı noktaya atıyorum Savaş.
Ceyhun abi öğrendin mi?
Öğrendim.
Tamam o zaman. Öğrendiysen sıkıntı yok. İğnelerimiz de çok sağlam arkadaşlar. Of. Yeme o kadar sert vurduğun için sana çok teşekkür ediyorum. Hoppa. Çok güzel gitti be.
Hadi bakalım.
Maşallah daim olsun. Arkadaşlar balık popura isteksizleşti. Şimdi vibrasyona dönüyorum. Bu balığın bu yemin almama ihtimali yok. Biliyorsunuz siz de. Popper heyecan ama vibrasyon candır diyoruz ve atıyoruz. Biraz dibe insin. <clears throat> Vibrasyon seçmiyor. Büyük, küçük hepsini alıyor. Evet, dipten başladım. Düz sarım. Düzeldi, düzeldi, düzeldi. Aldı, aldı, aldı. Burnunu hop yakaladı.
Aldı.
Küçük ama. Dedim size arkadaşlar, bu vibrasyon her şekilde alır. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Geri salıyoruz. Hop yakaladı.
Çok güzel.
At çek, at çek. Süper. Abi her seferinde üçlü iğneyi komple yutuyor. O uzaktaki bak bak bak. Oh!
İşte bu.
<laughs> İşte balığı böyle kandırırlar. İşte balığı böyle kandırırlar. Abi komple aldı popuru ya. Komple aldı. Gördün mü? Gıdım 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 aksiyon vererek.
En son taktiğin iyiydi. Sonra bir yavaşlattın. Bekledin gelmesini.
Durdum durdum. Evet. En son patlattı. Of, çok güzel bir balık arkadaşlar. Bugünkülerin en büyüğü bu mu abi, yoksa bunun gibi aldık galiba bir iki tane.
Bir tane daha aldım bunun gibi.
Bu sanki bir tık daha mı büyük?
Biraz daha büyük, evet. Bu biraz daha büyük.
Evet, kaldırıyorum o zaman abi. Of. Oo, bu daha büyük, bu daha büyük.
Evet.
Kamışın çatırdamasından anladım. Arkadaşlar, hangi balığı tutarsanız tutun, eğer onu popperla su üstü sahtesiyle yakalıyorsanız, hele de böyle hırçın saldırıyorsa yeme, o av en keyifli avdır, inanın bana. Şu güzelliğe bak, nasıl nefes alıyor. Ağzının büyüklüğüne bak. Uf. Her an elime takabilir dedim misneyi.
Hoppala.
Güvenli bir şekilde suya bıraktım balığı. Evet. Şimdi Şu güzelliğe bakın ya. Muhteşem. Bu güzelliğimizi de salıyoruz arkadaşlar. Hemen kısa bir taktik. Dur balığı salalım, ondan sonra konuşayım. Hop. Lan dur, oraya değil. Yanlış. Sen oradan çıkarsın biliyorum ama yine de ben çıkartayım seni. <laughs> Taşın altına gitti. İyi. Arka tarafa döndü. Arkadaşlar popper'a güzel bir aksiyon vermek gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok zor kandırıyoruz balığı. Bir süre sonra balık popper'a alışıyor ve o bölgedeki balıklar sürekli takip etse de vurmuyor. Hatta bir süre sonra takibi bile bırakıyor. O zaman ne yaptık? Küçük küçük yürüyoruz. Buradaki balıklar popper'ı tanımıyor. O yüzden çok daha kandırması kolay. Buradakiler alışırsa bir adım daha gidiyoruz bu şekilde. Ama çok sıcak oldu. Sabah deniz avıyla başladık. O yüzden biraz yorulduk. Birkaç atış sonra avı sonlandıracağız. Ava devam. Mahmut kardeşimiz aldı. Oo, hem de gold'la almışsın.
Aynen.
Gold Pink Zebra. Lider kullanmıyor musun sen?
Hayır.
Aa, olmadı bak. Çok güzel bir akbalıktı arkadaşlar. Şöyle gösterebiliriz değil mi? Müsaade var.
Tabii ki tabii ki.
Sonra diyorlar ki ya adamın balığını aldın falan.
<laughs> Yok, kesinlikle hayır.
Adam milyonlarca tutmuştur çünkü buralı yani.
Evet.
Muhteşem bir balık ya. Ne kadar sağlıklı yalnız ha.
Çok güzel.
Şu kalınlığa bu var ya, bu sabah bayağı güzel bir şeyler yemiş. Savage Gear 3D Vibe Blade vibrasyon. Şöyle şu aşağıya yazıyoruz arkadaşlar ismini de. 8,5 gram.
Evet.
Maşallah. Hop gitti.
Galiba.
Arkadaşlar denizde başlayıp barajda son bulan, böyle yemyeşil doğanın ortasında son bulan çok keyifli bir av gerçekleştirdik. Hesapladığımız gibi gitmedi. Biz aslında denize bolca LRF'li mikro jigging yöntemiyle balık yakalamayı hedefliyorduk ama olmadı. Denizde pazarlık olmaz. Bazen çok güzel balık yakalarsınız, bazen boş dönersiniz. Ama biz ne yaptık? Israrcı olduk. Dedik buraya kadar gelmişken bir de dedik Oymapınar Barajı'na bakalım. Bir de Akbalık'ta gölde şansımızı deneyelim dedik.
Evet.
Çok şükür ben biraz şanslıydım. Özellikle mikro popperlarla çok iri balıklar aldım. Yine Ceyhun abim. Sen de aldın değil mi? Ama biz seninle ayrılmıştık.
Ben bir tane küçük.
Yani dağıldık arkadaşlar. Saçıldık ve keyif yaptık. Güzel balıklar yakaladık. Öncelikle Selahattin abiye teşekkür etmek istiyorum.
Denizde.
Kendisi Deli Mine'nin kanalının sahiplerinin babasıdır. Bize eşlik etti ve denizde de ilk iki balığı aldı. Üçüncü büyük balığı da kaçırdı. Çok teşekkür ediyorum abi geldiğin için. İnşallah daha güzellerini yapacağız beraber.
Nasip rastgele.
Ceyhun abi tanıyorsunuz arkadaşlar. Efsane Ceyhun abi diye YouTube kanalı var.
Gençti.
Alperen Uslu kardeşim de çok keyifli avlar yapıyor. Gerek LRF takımlarıyla gerek spin takımlarıyla hem deniz hem tatlı su her şeyi saldırıyorsun. Tebrik ediyorum kardeşim. Senin de kanalın yeni değil mi?
Evet, yeni 90 falan şu an galiba.
Kaç abonen var? 90 arkadaşlar, bir 1000 yapalım ya şu delikanlıyı. Şuradan Alperen Uslu'nun kanalına, şuradan Ceyhun abinin kanalına, şuradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Like atalım, abone olalım arkadaşlar.
Rastgele.
Ve kaliteli markanın yeni adı Theodor Kedi ve Köpek Mamaları. Büyük ırk, yetişkin, emziren, gebe ve yavru köpekler için en sağlıklı ve kaliteli mama çeşitleriyle hizmetinizdeyiz. Mamalarımız %100 hayvansal protein ve yağları, multivitamin, omega 3, omega 6, çinko, pirinç ve arpa içeriğinden oluşmaktadır. Av köpeklerinden kangala, küçük ırk köpeklerinden mastiflere kadar her ırk köpek için güvenle kullanabilirsiniz. Theodor mamaları köpeklerinizin sağlığı için de en etkili içeriklerden oluşmaktadır. Sağlıklı tüy, deri ve tırnaklara sahip köpekler için muhakkak Theodor kullanın. Kaliteli mama, kaliteli köpek ve kaliteli yavru demektir. Hem içerik hem fiyat olarak Theodor mamaları sizin için çok daha cazip, çok daha ucuz. Theodor mamaları her ırk, her cins ve her boy köpek için kalitenin, lezzetin ve ucuz mamanın adı. Bunu test etmenin en kısa ve en etkili yoluysa köpeğinize uyan ürünümüzü alıp kullanmak. Köpek mamasında sağlıklı ve kaliteli markanın yeni adı Theodor Kedi ve Köpek Mamaları.
Hopluyor.